Herkese selam arkadaşlar. Yolda yakalandık. Doluya yağmura yakalanır gibi LGS sonucuna yakalandık. LGS sonuçları açıklandı. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun diyelim. Evet, beklediniz. 6 Haziran'dan 30 Haziran'a kadar 24 gün boyunca beklediniz. Bugün saat 8.48-45 sularında Milli Eğitim LGS sonuçlarını açıkladığını dile getirdi. Tabii şimdi LGS sonuçlarını öğreniyorsunuz. Bu videonun altına da yazın. Yüzdelik diliminiz kaç? Kaç puanla geldi? Kaç net yapmıştın? İstatistik toplayalım. Öğrencilerin durumları nedir merak ediyoruz. Şimdi 6 Haziran'da yaptığınız sınav sonucunda sınav çok zordu diye ağladınız, üzüldünüz, yıkıldınız, bittiniz, matematikten nefret ettiniz. Hatırlıyor musunuz? 24 gün geçti, hatırlarsınız tabii. Dedik ki arkadaşlar bu bir yüzdelik dilim, sıralama sınavı. Sıralanıyorsunuz dedik. Birinciden sonuncuya kadar bir sıraya giriyorsunuz ve o sıralamada size bir yüzdelik dilim oluşturuyor. Siz ona göre tercih yapacaksınız dedik, hatırlarsınız. Şimdi amacımız neydi tabii burada? Sizleri motive etmek, aynı zamanda farkındalık kazandırmak. Bugün sonuçları aldınız. Siz gördünüz. Geçen sene yapılan netlerle elde edilen yüzdelik dilim bu sene aynısı olmadı. Bu sene daha iyi yüzdelik dilim geldi. Olması gereken de buydu. Aynısını üniversiteye hazırlanan abilerinizde ve büyüklerinizde, ablalarınızda göreceksiniz arkadaşlar. Onlar da şu an çok üzülüyorlar. Eğer bu videoya denk gelmişseler onlar kendilerini iyi biliyor. Onlara da aynı şeyleri söylüyoruz. Yüzdelik dilimler, yüzdelik dilim ifadesi geçmiyor da YKS'de sıralama geçiyor. Sıralamaları bekleyin diyoruz. Üzülmeyin. Sınav zor olduğunda herkese zor oluyor. Biz bunun avantajını göreceğiz. Aslında güzel bir şey. Beklentini düşürüyorsun. Daha sonra o beklenti düşük olduğu için iyi bir sıralama görünce karşında o diyorsun, çok iyi oldu diyorsun. Ama onu görmek için de biraz sabretmek lazım. Üniversiteye hazırlanan, sınava giren arkadaşlar sabretsinler. Onlar da LGS gibi güzel haberler alacaklar. Ben şimdi Instagram'dan da paylaştım nasıl geçti diye. Açıkçası sonuç neydi diye yorumlarda göreceğiz. Biz şimdi istatistikleri de çıkaracağız. Onları da yine paylaşırız zaman içerisinde. 2022 tayfa, kendine gel kendine. Sizler de hazır olun. Seneye bu süreci sizler de yaşayacaksınız. Şu an umurunuzda değil gibi olabilir ama bu süreç geldiğinde gerçekten heyecanlı, çok farklı bir süreç. Biz bile bu, yani öğrenciler yeri geliyor öğrencilerden daha heyecanlı olduğumuz oluyor. Şimdi tercihleri neye göre yapacaksınız? Bunlarla alakalı daha böyle stüdyo ortamında profesyonel video beklerdiniz. Bekleyin, çekeceğiz, sıkıntı yok. Arkadaşlar yüzdelik diliminize göre tercih yapacaksınız. Puanları unutun. Bakın her zaman söylüyoruz. Bu unutacağınız puanları lise sonunda sınava girdiğinizde de unutacaksınız. Orada da herhangi bir şekilde puana göre tercih yapmayacağız. Biz hep sıralama, sıralama, sıralama. Geçen sene %3 ile kapatmış bir yer. %1 ile %5 ile fark etmez.
Hocam 400 puanla kapatmış. 400 puan aldım, sizce gelir mi? Ama bunu baz alamayız arkadaşlar. Biz puanı baz alırsak açıkta kalırız. Tekrar nakillerle tekrar falan bir sürü uğraşırız. O yüzden nokta atışı, yani kesin diye bir şey yok tabii ki de ama nokta atışı tercihlerine neye göre yapılır arkadaşlar? Sıralamalara göre, yüzdelik dilime göre yapılır. Yüzdelik dilimine yakın yerlere bakacaksın. Tabii kendini garantiye almak için arkadan mesela %3'lük bir öğrenci %1,5, 2'den de yer yazabilir. %5'e kadar da gidebilir. Hocam ben garantiye almak istiyorum diyebilir tercihlerini. Burada şöyle bir ikilem var. Öğrenciler diyor ki hocam diyor, şimdi ben yazdım diyor bir yeri. Atıyorum %5'lik dilimim var. %4,5'luk yeri yazdım. %7'lik yeri yazdım. 4.7'lik yeri yazdım falan diye düşünüyor, söylüyor. Ama 4.7'yi öne koydum. Arkasına 4.5'i koydum. Mantıksız mı? Ben diyorum ki burada istediğin liseye göre hareket etmek lazım. %4.7'lik lise sana yakın, koşulları daha iyiyse, sosyal aktiviteleri, kültürel aktiviteleri daha sana çok hitap ediyorsa orası tercih edilebilir, sıkıntı yok. Burada herhangi mantık hatası yok. Bunlar yapılabilir. Arkadan neden garantiye alın diyoruz arkadaşlar? Garantiye aldığınız lise de şöyle olmasın. Ya of ben yerleşimde gideyim. Öyle değil. Zaten bir şekilde liseye yerleşeceksiniz. Ya merkezi yerleştirmeli ya yerel yerleştirmeyle. Oradaki amaç arkadaşlar, yazdığınız yer geldiğinde üzülmeyeceğiniz bir lise olması lazım. Ya ben burayı yazdım ama of burası gelmiş, hiç düşünmüyordum. Allah'ım niye çıktı burası bana diyeceğiniz liste olmasın. Listenizde böyle bir lise olmasın istiyoruz. En son yazdığınız liste geldiğinde paşa paşa giderim, mutlu bir şekilde giderim diyorsanız yazın arkadaşlar. Anlaştık mı burada? Sevgili çocuklar, geleceğimizin güzel nesilleri, sınav kültürüne alışın. 3-4 yıl sonra, 4 yıl sonra yine aynı kültürle karşılaşacaksınız. Siz bu LGS'de çalışma alışkanlığı kazandınız. Kendinize bir plan hazırladınız, program hazırladınız. Nasıl çalışmanız gerektiğini öğrendiniz. Kitap okumayı öğrendiniz. Bu alışkanlıkları devam ettirip lise sonunda da bunun meyvesini yiyeceksiniz diyorum. Şu an stüdyoya geçiyorum arkadaşlar. Yine videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle İnşallah hayırlı güzel sonuçlar almışsınızdır. Görüşmek üzere arkadaşlar.